Allah'ım, Mekke-i Mükerreme'ye ne kadar da alışmıştık. Gideceğimiz günün bu kadar çabuk geleceğini fark edememiştik. Kabe'de tavaf etmek ne güzeldi. Renk renk her milletten insanlar huzur içinde kaynaşıyordu. Nijeryalı, Endonezyalı, Afganistanlı, Hindistanlı, Yemenli, Sudanlı, Bangladeşli ne güzel insanlardı. Makam-ı İbrahim, Hacerül Esved, Mültezem, Kabe kapısı, Hicri İsmail, Altınoluk, Zemzem, Safa, Merve, Kabe örtüsü ne güzeldi. Tavaftaki manevi hava ne muazzamdı. Neden daha önce buralara gelmemişiz ki, demiştik kendi kendimize. Arafat'ı, Müzdelife'yi, Mina'yı, hele hele şeytan taşlamayı asla unutamayız. İhramlı olmak, kokulanmaktan, süslenmekten arınmak bambaşkaydı. Allah'ım, acaba buralara gelmek bir daha nasip olacak mı? Yeniden görebilecek miyiz bu kutlu beldeyi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den ayrılırken söylediği sözler aslında hepimizin haline tercüman oluyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'ye hicret ederken hasretle Mekke'ye bakmış ve şöyle demişti. Sen ne hoş beldesin, seni ne kadar çok seviyorum. Eğer kavmim beni buradan çıkmaya mecbur etmeseydi, senden başka bir yerde ikamet etmez, yurt yuva kurmazdım. Veda tavafına kadar bir rüya gibi geçti günlerimiz. Ayrılacağımızı biliyorduk ama daha zaman var diyorduk. Veda tavafında ayrılacağımızın farkına vardık. Bir ananın yavrusundan ayrılışı gibi zordur Mekke-i Mükerreme'den ayrılmak. Çünkü Mekke beldelerin anası, müminlerin ana vatanıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada dünyaya gelmiş, saadetli ömrünün elli üç yılını burada geçirmişti. Bu sokaklarda gezmiş, bu havayı teneffüs etmiş, bu dağlara bakmıştı. Belli ki Mekke'nin her yerinde onun bir izi, bir hatırası var. Yürüdüğümüz yollar onun ayak bastığı yerlerdi. Allah'ım, bu güzel havayı solumayı, İslam güneşinin doğduğu yerde kendimize gelmeyi, Habibin sallallahu aleyhi ve sellemin memleketinde ibadet etmeyi bize nasip ettiğin için sana sonsuz hamdler, sonsuz şükürler olsun. Allah'ım, bu beldelere tekrar gelebilmeyi, gelemeyenlere de en kısa zamanda buraları görebilmeyi nasip buyur.
Allahü Teala'nın muhterem misafirleri, Peygamber Efendimizin şerefli misafirleri, Semerşah ailesinin aziz konukları. Mekke-i Mükerreme'ye hayırla geldiniz, hayırla dönüyorsunuz. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Allahü Teala yariniz, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ve onun tertemiz evlatları da yoldaşınız olsun.